Peki bugün ne oynuyoruz Kuzey?
Redball dört oynamaya devam ediyoruz. Selam.
Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Kuzey? Redball dört Mağaralar serisinin devamını çekiyoruz.
Ama bak
Bugün eğlenceli bir Redball dört serisine daha imza atmak istiyoruz ve dün en son kaldığımız altmış sekizinci bölümden devam edeceğiz. Yine Kuzey oynamaya çalışacak. Oynayamadığı, geçemediği yerde ne yapacağım? Ben ona yardım edeceğim. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Başlıyoruz.
baba sen bana bırak. Baba iyiyim, baba iyiyim.
Hadi bakalım.
Ama burası burası böyle. Burası neresi? Baba, baba aman tabi almıyoruz değil mi? Baba ya ya. Aa, düştük. Düştük baba.
Evet, başladık.
Baba, baba aman tabi almıyorum değil mi?
Evet. Önce anahtarın üstünden zıplayacağız. Bu bölümü dün geçememiştik. Kaçıyoruz. Yanlış yaptım Kuzey. Şimdi tekrar ölmen lazım. Ölüyoruz hemen. Yeniden mi başlayacaksın? Tamam. Şimdi anahtarın üstünden zıpla.
Ay.
Dev ekrandan oyna Kuzey.
<laughs> Baba sen yap. Baba yap.
Hemen yapıyorum senin için.
Evet, damla bakalım.
Tamam.
Uy. <laughs>
Oy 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 oy.
Ama o da buraya geliyor ama. Ama
Evet.
buraya yap. Hop.
Oo. Hemen kaçıyoruz. İstersen sen mi devam edeceksin? Dur bakalım.
Hayır. Baba hayır.
Hayır mı?
Ama yıldız alacaksın. <laughs>
Tamam. Aha.
Yapamam.
Au.
Ceza, ceza
Sen yine bana ceza vermek istiyorsun bugün.
çünkü çikolata alma cezası.
Hmm.
Ama geçemezsen çikolata.
O zaman sen oyna, sen geçme, ben de sana ceza vereyim. Olur mu öyle?
Hayır. Sen, ben, ben sana ceza vereceğim.
Neden ama? Ha, bak geçtim ama. Onun için ceza veremiyorsun bana.
Oh no!
Oo!
Sana ceza. Sana ceza.
Çikolata alma cezası mı?
Evet.
Tamam.
Oh no! Geç. Sana geçemezsen çikolata.
Tamam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Kuzey bana ceza vermiş.
Oh no!
Çikolata alacakmışım geçemezsem. Ama ben ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Geçeceğim.
Hey.
Haha.
Ama ama
Ama ama ama ama. Kaç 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 kaç.
ama yıldız almadı.
Alırız.
Alamayız.
Bence alırız. Hoppala.
Alan tabii.
Anahtarı nasıl alacağız ya? Aa. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum. Şuradan zıplasak olmuyor. Bike.
One, nine, nine, boy, boy, boy,
Boink. Piu.
boy, boy, boy.
Woohoo. Yine yanlış yerden zıpladık. Acaba şu arabayı mı götüreceğiz?
Evet.
Ama o, o zaman götüremeyiz ki arabayı. Nasıl ittireceğiz? Buradan ittirmeye çalışırsak orada buraya takılırız. Burada da ölürüz. Bak.
Hoppa.
Bak gitmiyor. Git.
Hızlıca hızlı.
Hızlıca mı?
Evet.
Deneyelim bakalım. Hmm. Wow, az kalmıştı Kuzey, gördün mü? Haydi bakalım. Aa. Bir daha deniyoruz. Hop. Yine geçmedik. Bu sefer olur mu dersin?
Evet.
Hadi bakalım.
İşte.
İşte bu kadar.
Şimdi aşağı ineceğiz.
Aa.
<laughs> Kafam üstte gitti. Kafam üstte gitti. <laughs> Ama ben şapam yaptırdık değil mi?
<laughs> Evet.
Ama ben şapam çekildi. <laughs> Bakın.
Ve yukarıda bir anahtar gördüm.
Alamayız. <laughs> Baba bu çok yüksekte, alamayız.
Aa, biz buraya niye çıkamıyoruz? Çıktık. Ha.
Uy.
Kaç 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 kaç.
Zıplıyor, zıplıyor değil mi?
Hem de çok kötü.
Zıp.
Boink boink.
Ama
Ama ya.
baba,
Oh Bir daha yaparız, dur. Hemen bir daha yapalım.
bu ne için bölüm ya?
Ne biçim bölüm bu ya diyor Kuzey. Ne biçim bir bölüm acaba Kuzey? Yorumun nedir bu konuda? Çok mu kötü?
Evet, bu bölüm çok kötü.
Aa.
Alfa başı oynayalım bence. Bu çok kötü alfa başı. Alfa başı mı?
Hop kaçtık.
Alfa, alfa Favam ne? Favam.
Ben seni sallamıyorum. Aa, deprem mi oluyor acaba? Deprem mi oluyor dersin?
Hayır.
Olmuyor mu?
Hayır.
Evet. Ya, a, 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 kaç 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 kaç. Au.
Oo, oo. Yani patlayacaklar, patlayacak.
Kaç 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 kaç. Hepsi patlayacak.
Hepsi, hepsi patladı değil mi?
Oo.
Hepsi patladı değil mi? Bomba gibi patladılar değil mi? Bomba gibi patladılar.
Aa, oh. Hepsi patladı, gördün mü?
Ama aynı bomba gibi Bomba bomba.
Evet. Bum. Hadi bakalım. Devam et bakalım.
Ama ben geçemem burayı.
Nasıl geçemem ya? Herkes geçiyor. Sen nasıl geçemiyorsun? Aa.
Bak.
Bir denemek ister misin Kuzey?
Hayır. Hı. Ben. Sence <laughs> bak.
Oo, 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 oo.
Bak, bak. Bak baba, bak. Bak deneyeceğim.
Hadi bakalım. Sana güveniyorum Kuzey.
Bak deneyeceğim. Çünkü ben
Şimdi Kuzey deniyor arkadaşlar.
yapamam. Yapamazsam ben çikolata alacağım değil mi?
Yıldızları unuttun, yıldızları unuttun.
Alamam ama.
Alırsın, alırsın. Zıpla yıldızlara. Zıpla, zıpla, zıpla. Korkma. Devam et, devam et, devam et.
Korkuyorum, korkuyorum.
Çık, çık merdivenden. Çık, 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 çık. Süper. Bekle, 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 bekle.
Bu değil kabuk koyuyor.
Oo, oo, oo.
<laughs> Becemem.
Bu sefer geçersin bence.
Becemem.
Bak bir ekrandan oyna.
Uy, uy.
Yıldızı unuttun ama. Yıldızı almazsan olmaz. Kaç, kaç, kaç. Kaç, süper, kaç. Güzel. Şimdi yıldızlara zıpla. Zıpla, zıplaman lazım ama. Direkt gidemezsin oradan.
Nereden gidebilirim?
Hemen buradan çık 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 çık. Zıpla. Zıplamayı unutuyorsun. Bak şimdi Oh no! Yanlış yaptın. Neden beni dinlemiyorsun? Hadi, hadi, hadi buraya tırman, buraya tırman, buraya tırman.
Sen yap.
Tırman hemen buraya. Bekle burada, bekle, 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 bekle. Bu tarafa zıpla. Süper. Süper, bak gördün mü? Au, çık çık çık. Süper, bekle, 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 bekle. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Senin peşini bırakmıyor, gördün mü? Pow! Bir kez daha deniyoruz.
Al.
Hemen ben deneyeceğim. Kuzey için ben deniyorum arkadaşlar. Bu bölümü geçmeye çalışacağız Kuzey'le. Hop. Hop hop oh. Oh. Ne oldu? Oh.
Benim istedim değil mi?
Evet.
Sen yapamazsan ben isterim değil mi?
Evet.
Sen yapamazsan isterim.
<laughs> Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Ama kapatma. Ama kapatmayın ama. Kapatma baba beni.
Oo. Oo. Hem de geçmiştik ama. Evet arkadaşlar, ben geçemeyince Kuzey yüzüme üflüyor. Bunu neden yapıyor bilmiyorum.
Çünkü geçemeyeceğim için üflüyorum.
Üflüyorsun.
Evet. Çünkü cezasını böyle yapıyorum.
Tamam. Ha, bu şekilde mi ceza veriyorsun?
Evet.
Wahoo.
Evet. Bu şekilde ceza veriyorum ben.
Anladım. Hemen.
Geçemezsen ceza.
Şimdi ne yapıyoruz Kuzey acaba, ben merak ettim.
Buradan
Au!
<laughs> ben öyle cevap aldım.
Peki.
Ama kapı açılmadı baba.
Açılmadı mı?
Hayır. Kapı açılmadı.
Kapı açılmadı. Neden açılmadı? Çünkü anahtarı aldık.
Anahtar.
Bu kötü canavar yüzünden. Bu kötü canavar yüzünden. Bu canavar bizi çok zorluyor değil mi?
De, o ve ceza gelsin değil mi baba?
Evet.
O ve ceza gelsin değil mi?
Üfleme cezası.
Evet.
Aa, bom.
<laughs> Saçın uçtu değil mi baba?
Evet.
Baba istersen uçamıyorum baba.
Bence şimdi geçiyoruz. Bak bak bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak. Yıldızları aldık. Bombayı attı. Hemen çıkıyoruz. Burada bekliyoruz.
Bomba bomba.
Bek beklememiz lazımdı.
Baba bomba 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 bomba.
Bak. Bir tane yıldız kaldı bak.
Bomba.
Gördün mü?
Hı?
Yes! Hadi dene bakalım.
Aa, aa, diye ses çıkarttım değil mi?
Evet.
Yapam yapam.
Ekrandan oyna.
Bomba bomba.
Bomba bomba. Oh! Ben sana üfleyeceğim. Geçemedin. Bekle, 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 bekle.
Yüzümü de çekiyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu sefer ben üflüyorum.
<laughs> Çok çok soğuk ya, çok soğuk.
Hadi geç bu sefer. Bu sefer geç ama. Evet, çok soğuk. Bekle, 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 bekle. Ama yıldız almadan gitmeye çalışıyorsun. Hadi bakalım. Au, au. Üflemem için bekliyor, fark ettiniz mi? Bekle, kaç kaç kaç, geri kaç, geri kaç. Yıldızı al geri kaç. Yıldızı al geri kaç. Yıldızı al geri, bekle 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 bekle. Kaç kaç, bekle orada. Bekle diyorum, zıplıyorsun sen. Ver bakalım.
Aa.
Ver bakalım. yetmiş ikinci seviye arkadaşlar. Mağaraları bitiremedik maalesef. Daha henüz bitiremedik. Bu bombanın da geçmesini bekliyorum. Ateş artık. Adı her neyse. Buradan bir tane daha. Bir tane daha. Oo! Oo! Bir canımız kaldı. Bakalım geçebilecek miyiz? Uhu! Bekliyoruz. Anahtarımızı aldık. Şimdi. Hayır, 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 ölmek istemiyoruz.
Korkarsan
Evet.
baba. <laughs> Burada rengarenk kafalar var değil mi?
Evet.
Rengarenk.
Şimdi daha zor bir bölüm. Oo.
Baba en son burayı geçememiştim baba.
Geçememiş miydin sen ya?
Evet, burayı geçememiştim. Yarın geçememiştim.
He. Aa, burası gerçekten zor Kuzey.
Bu diğer bölüme geçtim.
Woohoo. Bak nasıl geçtik. Hıp hızlı geçtik hem de. Demek ki hızlı olmak gerekiyor mu? Oo!
<laughs> Baba ben de baba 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 baba.
Hadi bakalım. Buradan oyna.
<laughs> Nasıl galiba?
Au!
Galiba şuraya. İlk önce şuraya. <laughs> Çok hava diyorum. Çok havayla üflemez mi?
Evet.
Ben çok havayla üfledim.
Çok havayla mı üflüyorsun?
Evet, evet.
Oo, buz gibi oldu.
<laughs> Ben de böyle yap. <laughs> Hadi.
Bekliyorum, ölmeni bekliyorum.
<laughs> Döndüm, döndüm.
Dondun mu?
Evet. Çok üşüdüm senin yüzünden. Senin yüzünden üşüdüm ya. Senin yüzünden üşüdüm, üşüdüm.
Evet.
Sen, senin yüzünden. <laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ne?
Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdan beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz.
O evet.
Redball dört Ay Savaşı bölümlerinde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.